Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir sondakika gelişmesi ile karşınızdayız. Rusya, Odessa'daki tarım işletmesini vurdu. Ukrayna Hava Kuvvetleri Komutanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada, Rus ordusunun gece saatlerinde Ukrayna topraklarına seyir füzeleri ve insansız hava araçlarıyla İHA saldırı düzenlediği belirtildi. Toplam 16 hava hedefinin tespit edildiği aktarılan açıklamada, saldırının ana yönü Odessa bölgesinin güneyiydi. Hava Kuvvetleri'nin, Savunma Kuvvetleri'nin hava savunmasıyla işbirliğinde gerçekleştirilen muharebe operasyonları sonucunda Şahed, 136, 131 tipi 6 İHA, X, 101 X, 555 X, 55 tipi 6 seyir füzesi olmak üzere toplam 12 hava hedefi imha edildi ifadesi kullanıldı. Açıklamada, Rus füzelerinin Odessa bölgesindeki bir sivil tarım işletmesinin bulunduğu alana isabet ettiği, olay yerinde Devlet Acil Durumlar Servisi ekiplerinin çalıştığı kaydedildi. Ukrayna Güney Savunma Kuvvetleri Komutanlığı'ndan yapılan açıklamada da düşürülen 6 İHA'dan 4'ünün Mykolaiv bölgesinde, 2'sinin Odessa bölgesi hava sahasında yok edildiği belirtildi. İmha edilen 6 füzeden 5'inin Odessa bölgesi hava sahasında düşürüldüğüne işaret edilen açıklamada, düşman, tarımsal altyapı üzerinde yoğun bir terör estirmeye devam ediyor ifadesine yer verildi. Açıklamada, Rus füzelerinin Odessa'daki tarım işletmesine isabet etmesi sonucunda tarım arazilerinin ve tahıl deposunun hasar gördüğü, can kaybı meydana gelmediği bilgisi paylaşıldı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.